Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere thundercore Hub isimli bir madencilik uygulamasının düzenlemiş olduğu iki adet etkinlikten bahsedeceğim. Bu uygulamayı birçoğunuzun duyduğuna eminim. Ben de geçen sene sizlere tanıtmıştım. Aynı şekilde bir etkinlik başlattılar. Bu arada ödeme konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Geçen sene de belirttiğim gibi ödeme yapmışlardı. Peki bu iki etkinlikten nasıl kazanıyoruz, ne kadar kazanıyoruz? Öncelikle birinci etkinlikten 1000 tane TT Coin kazanıyoruz. Bu uygulamanın kendi kripto parası, şu anki değeri ise 1000 tane TT Coin yaklaşık olaraktan 150 lira yapıyor. İkinci etkinlik ise bir hafta süreli bir airdrop etkinliği. Toplamda arkadaşlar 10.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Bu etkinliğe katılan herkese bu 10.000 dolarlık ödül havuzu eşit olaraktan paylaştırılıyor. İkisine de nasıl katılacağımızı sizlere göstereceğim. İsterseniz şimdi uygulamaya geçiş yapalım ve bu ödülleri nasıl alıyoruz hep birlikte görelim. Öncelikle sizlere bu uygulamadan kazanacağımız olan kripto parayı göstereyim. Arkadaşlar 1000 tane kazanacaktık. Şu anki değeri ise 165 lira yapıyor yaklaşık olarak da. Bu şekilde 1000 tane TT Coin kazanabiliyoruz. Hemen isterseniz şimdi uygulamaya geçiş yapalım. Evet, uygulamamıza geçiş yaptık. Şimdi birinci etkinliğimiz olan 1000 TT Coin nasıl kazanıyoruz hemen ona gelelim. Arkadaşlar uygulamanın kayıt linkini videonun altına bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Hemen aşağıdaki menüden en sola tıklıyorum. Home bölümüne geldim. Burada gördüğünüz üzere TT Mining isimli bir bölüm var. Hemen buraya tıkladım. Bu bölümde TT Coin madenciliği yapabiliyoruz. Bir bulut madencilik olarak bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar bir claim yazısı var. Buraya her tıkladığımızda TT Coin kazanıyoruz. Şu şekilde claim'e bastım. Yukarıda birikmiş olan miktarı direkt olaraktan kazanıyorum. Günde 1-2 defa girin. Ayrıyetten ödüller de gelebiliyor. Günlük olaraktan 1 TT, 5-10 TT, 50 TT gibi ödüller gelebiliyor arkadaşlar. Onun dışında aşağıda bir Bind a Referral diye bir bölüm var. Buraya hemen sağ taraftaki kodu girebilirsiniz. Girdiğinizde kazancınız %1 artacak. Bunu da belirteyim. Şimdi gelelim 1000 TT Coin nasıl kazanıyoruz? Hemen şuradan arkadaşlar, buradan hemen %10 referans ödülleri kazan kısmına tıklıyoruz. Buradaki butona tıkladım. Burada kendi referans kodunuzu da göreceksiniz. Ödülü kazanırken bu kodu kullanacaksınız. Peki ödülü nasıl kazanıyoruz? Hemen ona gelelim. Gördüğünüz üzere bir ödül avcılığı programı var. Burada 3 adımı tamamladığımız takdirde 1000 tane TT Coin kazanıyoruz. Birinci adımı zaten kayıt olaraktan tamamladınız. İkinci adımda ise 6 tane kalifiye referans istiyorlar. Peki kalifiye referans nedir arkadaşlar? Öncelikle sizin referans linkinizle kayıt olacaklar. Daha doğrusu buradaki referans kodunuzu bir önceki sayfadaki göstereyim hemen.
Bu kısımdaki arkadaşlar en aşağıdaki bu kısma girmesi lazım. Referanslarınız kazançlarını %1 arttıracak. Siz de arkadaşlar bu şekilde kalifiye referans elde etmiş olacaksınız. Kalifiye referansın birkaç tane şartı var. Mesela günde 1-2 kez girerekten claim tuşuna basarak arkadaşlar ödül talep etmeli. Arada bir DApp bölümüne girmeli. Orada oyunlar var. Onlara bakabilirler. Hemen onları da kısa bir göstereyim mesela. Tekrardan geldim şuraya. Gördüğünüz üzere Game diye bir bölüm var. Şurada arkadaşlar şu oyunu ben mesela oynuyorum. Meshworld diye bir oyun var gördüğünüz üzere. Referanslarınız da bu şekilde takıldığı takdirde daha rahat kalifiye olabiliyorlar. Hemen tekrardan bir önceki sayfaya geldim. Bu şekilde 6 tane referans getirdiğiniz takdirde arkadaşlar ikinci adımda tamamlamış olacaksınız. Zaten referanslarınızın kalifiye olup olmadığını buradan takip edebilirsiniz. Sayı anında yansıyor. Üçüncü adıma gelirsek de son adım da bu. Burada arkadaşlar bu sosyal medya hesaplarından birisinde bir paylaşım yapmanızı istiyorlar. Bu TT Coin ile alakalı. Bu gönderiye kendi referans kodunuzu da eklemeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Daha sonra ise bu paylaşımınızın linkini buraya yapıştırıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Direkt olaraktan arkadaşlar 1000 TT Coin kazanıyorsunuz. İncelemeler 2 haftaya kadar sürebiliyor. Bunu da belirteyim buradan. Yapmanız gereken bu kadar. 6 tane kalifiye referans getireceksiniz. Ardından böyle bir paylaşım yapacaksınız. Ardından arkadaşlar ödül talep edeceksiniz. Bu şekilde 1000 tane TT Coin kazanabilirsiniz. Şimdi isterseniz gelelim ikinci etkinliğe. Evet, ikinci etkinliğimize geçiş yaptık. Bu etkinlikte toplamda 40.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Ancak arkadaşlar biz sadece birinci etkinliğe bakacağız. Bu etkinliğin ödül havuzu da 10.000 dolarlık. Etkinlik dün başladı, ayın 24'ünde sona eriyor. Bu birinci etkinliğe katılanlar 10.000 dolarlık bir ödül havuzunu paylaşıyor eşit şekilde. Peki katılmak için ne yapmamız gerekiyor? Uygulamaya 50 dolar değerinde BNB veya BUSD yatırmanız yeterli. Biraz da nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Sadece arkadaşlar uygulamadaki cüzdanınıza bu miktarı yatırıp etkinlik bitene kadar tutmanız yeterli paranızı. Bunu yaptığınızda direkt olaraktan 10.000 dolarlık ödül havuzundan pay alacaksınız. Benim sizlere tavsiyem BUSD olaraktan yatırmanız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Binance borsasının dolara endeksli para birimi, bu şekilde Bitcoin'in düşmesinden veya yükselmesinden etkilenmezsiniz. Şimdi isterseniz uygulamaya geçiş yapalım ve bunu nasıl yapıyoruz sizlere göstereyim. Evet, cüzdan kısmına geldik. Burada gördüğünüz üzere BUSD veya BNB yatırmanız gerekiyor bu etkinlikten faydalanabilmek için. Sizlere tavsiyem arkadaşlar BUSD yatırmanız. Bunu Binance borsasından alabiliyorsunuz. Hemen geldim buna. Şuna dikkat edin. Buraya para yatırırken Receive kısmı var gördüğünüz üzere. Buraya tıkladım. Yatıracağınız cüzdan çıktı. Ancak aşağıda arkadaşlar BEP20 yazıyor. Bu şekilde para göndermeniz gerekiyor. Hemen sizlere şöyle göstereyim.
Gördüğünüz üzere burada seçenekler var. Bunlar arkadaşlar BEP2, BEP20 ve ERC20. Sizin Binance Smart Chain ile göndermeniz gerekiyor. Yani BEP20'yi seçin arkadaşlar. Bu şekilde buradaki cüzdana para gönderin. Aynı şekilde buraya para yatırırken de buradan BEP20 adresini seçerekten buraya para yatırın. Gördüğünüz üzere herhangi bir işlem ücreti de bulunmuyor. Sıfır işlem ücretiyle arkadaşlar bu şekilde gönderebiliyorsunuz. Evet, burada dikkat etmeniz gereken şey bu. Uygulamaya para yatırırken aşağıdaki seçeneğe dikkat edin. Burada mesela BEP20 yazıyor. Binance borsasına para yatırırken veya para çekerken buradaki arkadaşlar seçenek gibi BEP20 yani Binance Smart Chain ağını kullanmaya dikkat edin.